Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Adalet ve hakkaniyetle ilgili olarak Allah Celle Celaluhu Nisa suresi 105. ayet-i kerimede Estağfirullah. Ey Muhammed, biz sana kitabı Kur'an-ı Kerim'i hak olarak indirdik ki insanlar arasında Allah-u Teala'nın sana öğrettikleriyle hüküm veresin. Sakın hainlerin savunucusu olma. Abdullah bin Ebu Evfa'nın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala haksızlık etmediği sürece hakimle beraberdir. Haksızlık yaparsa Allah-u Teala ondan uzaklaşır. Şeytan aleyhilane onunla beraber olur. Hicretin 9. senesinde kabilesinden 10 kişilik bir heyetle Medine'ye gelip Müslüman olan Vabisa bin Mabed el-Esedi İslam ile ilgili hususları Allah Resulü'nden öğrenmek için kısa bir süre Medine'de kalmaya niyetlendi. Medine'de kalacağı süre zarfında nelerin sevap, nelerin günah olduğunu eksiksiz olarak öğrenip memleketine dönmek istiyordu. Bu amaçla doğruca Resulullah'a gitti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne var ki Peygamber Efendimizin etrafında oldukça kalabalık bir cemaat vardı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ancak Vabisa kararlıydı. Oradakileri kızdırmak pahasına da olsa kalabalığı yararak ilerlemeye ve en sevdiğim insan dediği sevgililer sevgisine yaklaşmaya çalıştı.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la
Onu gören Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaklaş ey Vabisa, yaklaş ey Vabisa dedi.
ilahe illallah.
Bunun üzerine dizi dizine değecek kadar yakınına gelen Vabisa henüz sorusunu sormadan Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurdu.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bana sormaya geldiğin şeyin ne olduğunu sana haber vereyim mi? Vabisa evet ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana iyilik ve kötülük, sevap ve günah hakkında sormaya mı geldin dedi.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Vabisa evet diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç parmağını birleştirip Vabisa'nın göğsüne vurdu ve şöyle buyurdu.
Hayye ales-salah.
Kendine danış ey Vabisa. İyilik gönlünün huzur bulduğu ve içine sinen şeydir.
Hayye ales-salah.
Kötülükse insanlar ona onay verseler bile gönlünü huzursuz eden ve içinde bir kuşku bırakan şeydir buyurdular.
İslam hak ve adalet dinidir. Bütün iyilikleri kendinde toplamıştır.
Hayya alel felah.
Hak aramanın en güzel yolu hakkaniyet üzere olmaktır.
Hayya alel felah.
Vicdanını diri tutmaktır. Aleyhimize bile olsa doğrudan ve doğruluktan şaşmamak mümin ahlakının bir gereğidir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir takım sebeplerle hakkı, gerçekleri gizleyenler ya da haksızlık edenler ancak kendilerini kandırırlar.
La ilahe illallah.
Yalan yere yemin, yalancı şahitlik, iftira gibi kötülükler dinimizde haram kılınmıştır. Mahkeme-i Kübra'da yani kıyamet gününde herkes bu dünyada yapıp ettiğinin hesabını eksiksiz verecek ve karşılığını görecektir. Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacaktır. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike leke estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.